Dikili Konuşuyor YouTube kanalından merhaba. Sevgili dostlar, bugün Dikili Sanayi Bölgesi'nde Ömür kardeşimiz kurumsal ekspertiz noktası diye bir kurum büro açtı. Burada araçların her türlü ekspertiz raporları tutuluyor, yapılacak burada. Güzel bir hizmet. Dikili kabuğunu değiştiriyor. Dikili'de ilk defa böyle bir büro açılması, kurumsal bir büro açılması gerçekten güzel bir davranış. Açılışa Dikili Kaymakamı Ali Edip Budan katıldı. Ali Bey açılışı kendisi kurdeleyi kesti. Birçok kurum amirleri, resmi kurum amirleri, ilçe emniyet müdürümüz, esnaf odası başkanımız, parti temsilcileri, sivil toplum örgüt temsilcileri açılışa katıldılar ve güzel bir pilav dağıtımıyla açılış sona erdi. Ömür kardeşimize bu mekanı için hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İlçemize güzel bir kurum olarak devam edecek. Kendisine hayırlı olsun diyoruz.
Alınmıyor, zor.
En iyisi aile değil abi. Kızımız, eşimiz.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. İçimize sinsin diye değil mi?
Evet.
Aa, evet.
Maalesef Dikili'mizdeki olan arkadaşlarımız Bergama'ya falan gidiyorlar.
Öyle şimdi yolda evet arkadaşlar bana bahsettiler. Ne güzel, sadece o dikiş gelişimlerine geçmek
Fotoğraf mı çekiliyor, ben anlamadım mı?
Gel gel.
Şöyle buyurun.
Bir makas da olmaz o.
İki makas yaparız.
<laughs> Bir makas kes. Sen ver soluma gel. Ben ortada olayım. Ha. Evet. Öncelikle hayırlı olsun. Biz şöyle tarafa da dönelim. Hem ilçe önce aile işletmemize, sizlere güzel kızımızla birlikte bir aile işletmesi olmuş. Hem de güzel bir örneksiniz aslında. Allah hayırlı uğurlu etsin. Bereketli kılsın. Emeklerinizi boşa vermesin. İnşallah tabii bizim için de esnafımız için de bu araç alım satım yapanlar için de hep ilçe dışına gidiyorlardı arabaları. O yüzden de hem zamandan hem yakıttan tasarruf sağlayacağımız için de vatandaşlarımız adına da sizlere teşekkür ediyoruz. İnşallah Allah emeklerinizi boşa vermesin. Bol bol kazanın. Hem vergisini hem zekatını verin inşallah. Allah hayırlı uğurlu etsin. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Tamam. Hayırlı olsun inşallah. Dolma burasıymış herhalde. Kaporta meslektaş mı? Sen de mi kaporta? Kaporta.
Mekanik.
Ha.
Hem de güzel bir işletme oldu. İlçe adına özellikle az önce dediğiniz gibi.
Evet, onu söylediler, evet, evet.
Uzun yıllardır hep düşünen oldu. Hayata uygulayan, hayata uygulamaya koyan, geçiren olmadı.
Geçiren olmadı.
İlçede en ufak bir araç alanında mecburen kalıyoruz, Bergama'ya gidiyoruz veya İzmir'e gidiyoruz.
Bir de artık şey oldu, insan ne kadar tanıdıktan da alsa baktırmak istiyor değil mi?
Baktırmak zorunda kalıyorsunuz.
Şimdi artık sıfır araçlara bile sıfır araçlara bile insanlar baktırmak istiyorlar.
Yani çünkü gönlünüz rahat olsa sıfırında bile olabiliyor. Onlara bile bakıyorlar. Onun için güzel bir işletme oldu. Ömür'ü bu konuda da her zaman tebrik ediyorum. İyi bir arkadaşımız, iyi bir işletmeci.
Kaportayken de burasıydı iş yerimiz.
Evet.
Evet.
Tamam, şimdi dönüştürdük.
Ölçüm cihazlarımız var.
O boyanın kalınlığından mı ölçüyor?
Kalınlığını ölçüyor.
Varsa boya var demek.
Tabii boya var.
Şimdi bu işte en önemli mesleğinde olması.
Temel oluşumu
Kaportacı olunca arabanın işte orijinal olup olmadığını zaten bakıyor, anlıyor yani, görüyor yani.
Zaten görünüşte de anlıyor. Artık eski şeysiz, mesela boyasız, pastasız düzeltmeler yapılıyordu. Öyle yapıyor musunuz?
yapılıyor.
Sizde de o şey var mı?
Tabii ufak tefek boyasız göçük işi de var.
Ufak tefekleri. Ha.
Evet kaymakamım.
Onları hani belli olmadan yapıyorsunuz değil mi?
Onarım evet yapıyoruz. Elastik kaynağı, boyasız göçük düzeltme.
O biraz el yeteneğiyle, el melekesiyle alakalı.
Tabii. Evet, bir de bazı teknikleri var işte. Sayın Kaymakamım, o şekilde yapıyoruz.
Tamam. Araba geliyor, buradan çıkıyor.
Buradan çıkıyor. Buradan çıktığında burada öncelikle bir test oluyor aracın.
Burada
Dynamometre dediğimiz tablolarımız dönüyor. Evet, performansı değerleniyor.
dönüyor. Tamam.
Buradan çıktığında şu karşıda tablonun üzerinden geçerken yanal kayma dediğimiz, yani aracın kaymasını ölçüyor. Buraya geldiğimizde bu süspansiyon testimiz. Amortisörlerin değerlerini ölçüyor.
Bunlar.
Şu iki tablo, izlerin olduğu tablolar. Ondan sonra tek taraflı.
Bu kayma tek taraflı oluyor. Ha, oradan bakıyor.
Evet, evet kaymakam. Bu süspansiyon testimiz. Daha sonra da fren testimize geçiyor aracımız.
Tamam.
Frenlerdeki sapma oranlarını, el freni ne kadar tutup tutmadığını, arka frenlerdeki sapmaları belirtiyor. Ondan sonra da bittiğimizde aracımızı kaldırarak altın genel kontrollerini, kaportası, boyası, nerelerinde işlem var, nerelerinde hepsini bu şekilde.
Ne kadar sürüyor bir araba diyelim? Ben şimdi arabayı getirdik.
Yarım saat 45 dakika, yarım saat 45 dakika. Bunu daha hızlı yapan arkadaşlarımız var. Biz çok önermiyoruz. Daha böyle tabii daha sakin ve zamanla olursa daha iyi olacağını düşündüğümüz için daha fazla yer kontrol ederek gözümüzden bir şey kaçırmamak için
O zaman bir şey gözden kaçabilir hızlı olursa. Tamam. Bu bir fix paket midir? Yoksa ya şuraya bak buraya bakma gerek yok diyebiliyor muyuz?
paketlerimiz o müşterinin, hayır Sayın Kaymakamım.
Paketlerimiz 4 tane markasına göre paketlerimi o şekilde yapıyoruz.
Tamam. Siz sunuyorsunuz. O artık müşteriye mi kalmış?
Evet, müşterinin evet mesela 2000 altında gelen bir araca airbag kontrol olmayacağı için daha çok ekonomik oluyor.
Tamam. O zaman o pakete gerek yok.
Evet, o
Evet.
Ha.
şekilde oluyor kaymak.
Araçların model, marka yılına göre de değişiyor.
Evet.
Kaliteye göre çok da
Kaliteye göre
Markası.
değişiyor tabii ki.
ve gelen müşterinin istediğine, verimine göre de değişkenlik gösteriyor.
Fiyat aralığı nasıl? Yani en ekonomikli, en profesyonel.
Fiyat aralığı 1200'den başlıyor 2500'e.
Minimumu 1200 mü?
1200 minimum.
1200 lira. Evet.
Yani bir arabayı test ettirmek için bir kişi en düşük arabada bile 1200 lira
Yani evet, şu an için
Evet.
vermesi lazım.
paketler bu şekilde. Fakat biz açılışa özel Dikili halkımıza, esnafımıza burada bir indirim uygulayacağız tabii ki de.
Bugünlük, bu haftalık mı?
Yok, açılışı özel. Bu biraz sürecek.
Ha.
İsmimizi duyurana kadar, insanlara kendimizi tanıtana kadar Sayın Kaymakamım, bunu bu şekilde devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Şoför odamızda filan şeyler.
Tabii, tabii, sürekli.
Aslında araç muayene istasyonlarının yaptığı aynı işi daha fazlasını yapıyorlar ama geçerli oluyor. Yani normalde ben bir araba aldım diyelim ben. Geldim bir ekspere soktum. Normalde bunun da bir 2 yıl geçerli olması gerekir. Bunu da
Hoş geldin.
Hoş geldin. Ne var ne yok? Sağ ol. Öyle. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ama beni özlüyor musun ama dedi.
Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqi mustakim. Vafu anna ya Kerim, vafu anna ya Rahim, vafu anna vafir lena zunubena ve cudike ve keramike ya ekremel ekramine ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım isteriz. Ellerimizi şu mübarek vakitte, şu mübarek mekanda sana açtık, boynumuzu büktük. Kutsi hadisinde buyuruyorsun, ben kulumun zannı isteği üzereyim. Seni Rahim, Gafur biliyoruz. Rahman ve Gufran ismi şeriflerinin yüzü suyu hürmetine ellerimizi boş çevirme Allah'ım. İlahi ya Rabbi, bir açılış için buradayız. Onun için dua ediyoruz. Burası, bu açılacak olan mekanı hayırlı ve uğurlu eyle ya Rabbi. Hayırlı rızıklar ihsan eyle ya Rabbi. Bu mekanı açan kardeşlerimize kazanılan rızıkları da hayırlı yerlerde harcamayı kendilerine nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bu kardeşlerimizi mahcup duruma düşürme. Mahcup olacağımız işler yaptırtma ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Ailesinin işte ve kendisinin rızıklarını kazanmak için böyle mekanlar açılıyor. Kazanılan rızıkları helal yollardan kazanmayı cümlemize nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Bu açılacak olan mekanın da hayırlı ve uğurlu olması için, Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha.
Merhabalar, ben Dikili Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Levent Bahçıvan. Bugün güzel bir gün, Dikili için güzel bir gün. Çünkü bölgenin, Dikili'nin ihtiyacı vardı. Bir ekspertizimiz Dikili'de yoktu. Bizim araç alan arkadaşlarımızın hepsi Bergama'ya, İzmir taraflarına ekspertize götürüyorlardı araçlarını. Hem yakıttan hem de zamandan tasarruf etme adına uzun yıllardır konuştuğumuz Dikili'nin bir eksiğini de Ömür kardeşimiz, Dikili'nin kaportacısı Ömür kardeşimiz yerine getirmiş oldu. Bugün ekspertiz açılışında Dikili'de ilk olarak ekspertiz, oto ekspertiz Ömür hizmetinizdedir. Tabii ki destekliyoruz. Çünkü bizim insanlarımızın dışarı gitmesini istemiyoruz. Bizim payımız, paydamız, her şeyimiz Dikili'de kalsın. Bölgemiz adına çok güzel bir işletme olacağına inanıyorum. Şimdiden ona da esnaflarımızın adına da hayırlı olsun diyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Experix kurumsal oto ekspertiz olarak İzmir Dikili'de de hizmet vermeye başladık. Bu hizmetimizde burada yetkili Ömür Ustam ve kızı Rümeysa Hanım sizlerle beraber burada işlemlerinizi gerçekleştirecek. Hem ticari açıdan araç alım satımlarınızda daha güvenli bir ticaret sağlamanızı, araçlarınızın yine kontrollerini gerçekleştirip sizin can güvenliğinizi, mal güvenliğinizi sağlayacaklar. Buradaki kontroller net bir şekilde raporlandırılacak. Ömer Ustam detaylı bir şekilde kaporta motor aksamları ile ilgili kontrollerini sağlarken Rümeysa Hanım da bunlarla ilgili sizi bilgilendirecek, yapılması gereken işlemleri size aktaracak. Bu sadece ticari olarak düşünmemeniz lazım. Aynı zamanda ailenizde kullanacağınız araçlar olduğu için bunlar sizin can güvenliğinizi de sağlayacak şeylerdir. Dikili'deki araç ticaretinde daha farklı bir bakış açısı sağlayıp buradaki işlemlerinizi daha rahat, daha güvenli yapmanızı sağlayacak. Bununla ilgili detayları yapılacak işlemler bazında size Ömür Ustam kısmen aktarsın. Araç kontrol noktaları, yapılacak işlemlerin ehemmiyetini. Daha sonra da yine Rümeysa Hanım bu işlemlerle ilgili detaylarla ilgili size bilgi verecektir. Yapacağımız kontrollerde hangi kısımlara bakıldığını hiç yoktan temel şeyde yapılırsa.
Yapacağımız kontrollerde ilk başta aracın motor performansından başlayarak işte alt takım, fren testi, kaporta, boya gibi testlerine bakılacaktır firmamızda.
Onun haricinde insanların can güvenliğini sağlayacak unsurlarımız, airbag kontrollerimiz olmak üzere bütün işlemler net bir şekilde yapılacak.
Onun haricinde evet, evet.
Bu işlemleri size aktarırken Rümeysa Hanım yardımcı olacak. Rümeysa Hanım konuların ehemmiyetini, ticaretinizin güvenliğini net bir şekilde belirtecek size yine.
Rümeysa Hanım, bununla ilgili biraz bilgi verirseniz.
Araçta 4 paketimiz bulunuyor. Araçların marka, model ve müşterinin isteğine göre paketleri sunuyoruz. Nazarın da karşılığında istenilen paketi müşteriye sunarak Ömür Usta ile birlikte başlıyoruz aracı yapmaya.
Yaptığınız bu işlemlerle ilgili sonuçta dışarıdan gelecek insanlar konuya çok hakim olmayacaklardır.
Evet, işlem sonrasında, işlem öncesinde zaten paketleri sunuyoruz. Daha sonrası işlem sonrasında da raporları müşteriye anlatıyoruz detaylı bir şekilde.
Bu işlemleri hem şahsi olarak yapan kişiler hem de ticari olarak yapan kişiler net bir hizmet alacağı için sadece bizim hizmet verdiğimiz değil, otomotiv alım satımı ile ilgili olan bütün unsurlarda çalışan arkadaşlar daha güvenli bir ticaret yapacak.
Evet.
Doğal olarak daha geniş bir pazar payına sahip olacaklar. Bağımsız bir kuruluş olarak onlara ekstra güven sağlayacak bir hizmet vereceğiz. Bu hizmetle ilgili detaylı bilgilendirmeleri buraya gelen arkadaşlara Rümeysa Hanım aktaracak. Geldiğinizde, ziyaret ettiğinizde zaten size her türlü bilgi aktarımını sağlayacaktır.
Biz teşekkür ederiz.